A black hole has strong a gravity which a large amount of mass squeezed into a tiny space. Not even light can escape from it. Burada kara delikten bahsediyor ki güçlü bir yer çekimine sahip diyor. Onun önüne de bir aslında pekiştireç gibi bir ifade geleceğini aslında anlıyorum. Ki ışık bile ondan kaçamıyor. Both and iki sıralı ifadeyi bağlar. Ancak benim burada sıralı bir ifadem yok. O yüzden A kesinlikle olamaz. Not only but also sadece bu değil aynı zamanda bu. Yine iki şeyden bahsederdi paralel yapıda. Ancak yine böyle bir ifade yok. Neither nor ne ne, ne böyle ne şöyle gibi anlam katar. Ancak o da yok. Such böylesi ancak böylesi değil oldukça güçlü olan so daha mantıklı. Ki siyah delik oldukça güçlü bir yer çekimine sahip. Şöyle ki that ışık bile ondan kaçamıyor. Bu yüzden cevabımız kesinlikle E olacak.